Bakın güzel güzel, tatlı, hoş, Muhammed'i bir zarafetle, Kur'an'a yakışan bir kimlikle şu İslam'ı yaşayıp gidelim ya. Ne kadar güzel, ne kadar rahat, ne kadar lezzetli ya, Müslümanım elhamdülillah. Ne anlatıyorsun? Sen ne konuşuyorsun kardeşim? Tabii ki benim bakışım böyledir. Depreme bakışım da böyledir. Meselelere, hadiselere bakışım da böyledir. Ben bunu böyle değerlendiririm. Mutasarrıf Allah'tır. Ama kadere fetva verdiren benim yanlışlarım, bizim yanlışlarımız, umumileşen hatalarımız, zulümlerimiz. Suçu kendimizde arayacağız. Tekrar söylüyorum, sebep sonuç ilişkisini Allah-u Teala hakim kılmış. Yaratılışta bu var, biz de bunu biliyoruz. Yer altında faylar çöküyor, çöker tabii. Ama öncelikle çöken başka faylar da var. Ahde vefa gibi. İnsanın kalbinden gönlüne, beynine uzanan iman fayları gibi. Sevgi, sadakat fayları gibi. İtikat dediğimiz çökmedi mi o faylar? Buralarda yıkım yok mu zannediyorsunuz?